Herkese selam. Yeni videoma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere bir önceki videomda gösterdiğim fiyonku da kullanarak kalpli bir anahtarlık yapımını göstereceğim. O zaman hadi başlayalım. Fiyonk yapımını bu videoda göstermedim. Bir önceki videomda detaylı bir şekilde anlatmıştım. O videoya bakabilirsiniz. Fiyonkumuzu yapıyoruz ve kalbimizi örmeye başlıyoruz. Sihirli halkamızı yapıyoruz ve içine 2 adet zincir, 3 adet ikili trabzan, 3 adet yarım trabzan, 1 zincir, 3 yarım trabzan, 3 ikili trabzan, 2 zincir ve bir tane de kaydırmayla kalbimizi tamamlıyoruz. Videodaki adımları da takip edebilirsiniz. Aynı kalpten bir tane daha yapıyoruz. İstediğimiz renkte yapıyoruz bunu. Fiyonkumuzun renginde yapıyoruz. Ben fiyonkumu mavi yaptığım için kalbimi de mavi yapıyorum burada.
Ve kalbimizi de tamamladıktan sonra köşelerinden sık iğneler örerek ikisini birleştiriyoruz. Bu şekilde arka arkaya tutarak. Bir sık iğne bir zincir yaparak birleştirelim.
Kalbimizi de tamamladık. Şimdi 12 adet zincir çekiyoruz. Kalbimizi fiyonkumuzla birleştiriyoruz. Anahtarlığımızı da bir pense yardımıyla ucuna sabitliyoruz. Ve anahtarlığımız hazır. İstediğiniz renkte yapabilirsiniz bunu. Diğer videolarda görüşmek üzere. Yeni videolardan haberdar olmak ve kanalıma destek olmak için abone olup yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.